Prensesler Dünyası'nda bugün Eylül Cinoğlu kanalında. Eylül Cinoğlu, burada da Defne Çelikor var. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yaz günü şarkımızda dans edeceğiz. Başlayalım.
Orası yatağı. Ben gülmüyorum.
Kapımı çal, hadi kapımı çal. Hazır ettiğinden beni içi kendimden hadi. Hadi nefesim ol. Zehirlendim, zehirlendim.
Şey yapacağız.
Sürücü bir ateş gibi sıcaksın. Aşkı kalbimi tutuşturan tek sen olacaksın. Yaz günü yakar bu güneş, kavurur ya. Kalbimi çalar bu deli, adı aşk ya. Bir güzel yakamaz ışığında beni al kollarına sar. Bırakma. Yakar bu güneş, kavurur ya. Çalar bu deli, adı aşk ya. Düşer yakamaz ışığında beni al kollarına sar. Bırakma. Kollarına sar. Bırakma. Ağlamayacağım. Kamerayı öldürdük.
Burası daha sağlam. Oraya düştüğümde kötü bir yere düşme. Bak tıkanıyorum. Seni sallandırayım.
Çal hadi kapımı çal. Hazır ettim ben beni. Getir kendinden. Hadi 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 nefesim ol. Öleceğim yoksa şuradan. Bir ateş gibi sıcaksın. Aşkı kalbini tutuşturan tek sen olacaksın. Yakar bu güneş, kavurur ya. Beni çalar bu deli, adı aşk ya. Bir düşer yakamaz ışığında. Beni al kollarına sar. Bırakma. Yakar bu güneş, kavurur ya. Beni çalar bu deli, adı aşk ya. Geceye düşer yakamaz ışığında. Beni al kollarına sar. Bırakma.